Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte SoundCloud'daki müzik e, kanalımı göstereceğim arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Daha önceki videolarda göstermiştim ama tabii ki de hesabımı kapattım arkadaşlar. Yeni bir hesap açayım dedim arkadaşlar. Yani öylesini kapattım, açtım yani. Ve arkadaşlar, şimdi arama kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya ee, şu şekilde göstereyim size. Deep Day Records yazıyorsunuz. Yukarıda çıktığı gibi bu benim hesabım arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar e, yani takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şu an altı followers'ım var, yani takipçim var. Ve arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bütün house şarkıları sizler için yayınlıyorum arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar, bu şekilde bir sürü bayağı şarkı yükledim arkadaşlar. Günde dört tane yüklüyorumdur yani e, en azından. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi bir hesabım var arkadaşlar. Yani Deep House şarkı mı seviyorsun abi? Benim hesabıma gel. Yani search'te Deep Day Records yaz. Al sana Deep House şarkı yani. O, o derece söylüyorum sizlere arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bütün şarkılarım burada arkadaşlar. Başkalarının şarkılarını yayınlıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani başkalarının şarkıları, şimdi söylemeyeyim adlarını, telif yiyebilirim. Ee, yani bu şekilde ee, bir ee, müzik kanalım var arkadaşlar. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi playlist playlist'te de üç tane liste, listelerim var arkadaşlar. Yani bunların da içinde mükemmel şarkılar var. Ee, yine kendi yapmadığım ama mük şarkılar var arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.